Öykü ve Ada'yla doktorculuk oynuyoruz. Öykü, yataktan düştün değil mi? Dişin kırıldı. Doktora getirdik şimdi Öykü'yü.
Acımıyor.
Acımıyor Öykü, acımıyor, acımıyor. Bak dişlerini sayacak doktor.
Ha, acımıyor.
Ada say bakayım Öykü'nün dişlerini.
1, 2, 4, 5, 6.
Evet.
Şimdi oldu. Elini nerede?
İğne mi yapacaksınız ağzına?
Ay,
ay koluna.
Ağzına bence.
Koluna.
Ay acıdı mı?
Acımadı, acımadı.
Bir pamuk falan koysaydınız keşke.
Saçını sevmem ya. Aa, bu taş değil.
Ayna.
Ay. Karnına anneye bakacağım.
Karnına bak.
Yap, yap,
Öykü ateşine baksın, ateşine. Bak bunun ateşine bak.
Babam kesin takmayacağım.
Tamam. Aa, o elindeki galiba oje.
Oje evet.
Evet.
Aç işimi, işimi aç, işimi aç, işimi aç.
<laughs> Açılmıyor ki.
Aç.
Ayna. Doktor hanım ama siz güzelliğinize bakıyorsunuz. Kızımı niye iyileştirmiyorsunuz?
Bak burada yüz var.
O da parfüm.
Parfüm
Ada bak bununla Öykü'nün ateşine bak, koltuk altından ateşine bak şundan.
Ateşi bu.
Evet, ateşini ölç.
Şimdi koyunu kaldı.
<laughs> Kızım onu koltuk altına takman lazım.
Ama bak bu koltuk altı.
Ama öyle ölçmez ki. Öykü sen tak kızım koluna. Nasıl takılıyor?
Böyle sonra böyle sonra takılıyor.
Heh, tak bakayım. Ha, kapat şimdi kolunu. Böyle evet.
Aa, ateşini çıkarmış.
Kaç olmuş? 40.
Evet, 40.
İnanmıyorum.
İnanmıyorum ben.
Ne yapacağız şimdi o zaman, şu iğneyle bir iğne yapın onun ağzına.
Şöyle şöyle sayayım.
Doktor hanım. Doktor hanım, Öykü'nün saçlarını mı tarıyorsun?
Evet, taradım şimdi.
Bak şu iğneyle Öykü'ye iğne yap bence.
Yok yok, bu mu bu mu?
Öykü'ye sor.
Bu mu Öykü, bu mu?
Bu.
Tamam.
Ay acıyor.
Acımadı, acımadı.
Diğer koluna da yap, diğer koluna da.
Açımı, açımı.
Yok, bak böyle bu ne?
Ateşine bak. O da şey kalbini dinlemek için.
Kalbini mi ateş mi? Hı? Dinledim seni. <gasps> Yaptığın ateşini kaybetmiş.
İyileştim.
İyileşmedin doktor bey.
Bunu.
Hayır, orada ateşini yaptım ya.
Tamam şimdi şöyle yapalım, durun. Şimdi şöyle yapalım. Şu bebekleri alalım. Biri senin olsun, biri Öykü'nün olsun. Bu bebekleri muayene edin.
Ay,
Hemen elbisemi giydirmem lazım.
Tamam mı? Tamam.
Bebeğin elbisesi.
Evet, benim elbisesini giydir kızım.
Acı sen hasta oldun.
Ben hasta olmadım. Ben iyileştim.
İyileştin mi?
Evet.
Elbisini giymem.
Şunu.
Benim karnım ağrıyor Öykü.
Oldum ben.
Benim karnım ağrıyor.
Karnını okuyayım.
Bak karnıma bak bakalım.
Elbisemi giydireceğim. Dur.
Bunu da doktora götüreceğim ya.
Şimdi üstünü çıkarttım.
Allah'ım ya. Tamam tamam, bebeğe bak bak. Ada o bebeğe bakıyor, sen de diğer bebeğe bak. Ada. Ada bebeği buraya getir.
Oldu.
Bebeği buraya getir, beraber göremiyorum ben bebeği.
Anne. Açısın bakayım.
Ada. Öykü hasta olmuş Ada. Ne yapacağız? İyileştirebilir misin kızımı? Çok hasta olmuş ya Ada, ne yapacağız ya?
Yapacağım.
Of. Doktor hanım sürekli öksürüyor.
Ki.
Ateşi var. Aa, iğne mi yapıyorsunuz?
Acımıyor.
Tamam da neyi var ki Öykü'nün? Ne olmuş Öykü'ye? Hemen niye iğne yaptınız ki? Ama tedavisi için önce hastalığı belirlemeniz gerekmiyor mu?
Acıyor. Acımıyor.
<laughs> Ateşi var mı acaba ateşi?
Evet, Bakıyorum ben.
Ateşine de bakalım. Kulaklarına bakın bakalım.
Kulağına bakın ben.
Tamam.
Aa, gözlük işte.
Hah, gözlüğünü tak.
Ben işte.
Öykü tamam kızım, tamam tamam, iyileşeceksin. Tamam Öykü, iyileşeceksin. Bebeklerinle oynayacağız, tamam mı? İyileştikten sonra. Doktor hanım ya.
Size de bakayım.
İğne mi yapacaksınız yine? Ne olmuş Öykü'ye?
Tamam.
Öykü'ye ne olmuş? Ada Hanım, Öykü'ye ne olmuş?
Yok, bir şey yapmışız.
Hasta mı olmuş?
Ama ay, sesi yapmamış.
Ha. Tamam. Tamam kızım, tamam. Doktor hanım, Öykü'nün emziğini verir misiniz? Düşmüş.
Düştüm. Abim, ay, iyisin mi dedim doktor mu? Sen de yap, sen de yap.
<laughs> Ay şimdi adam doktor olmuş ya. Doktorculuk oynuyoruz. Ay düştü. Doktor hanım, Ada düştü.
Tamam.
Hadi onu iyileştirin.
Tamam, ben çiçeğim.
Bacağı mı kırıldı acaba?
Bacak kırıldı, bacak kırılmadı. Çiçek kırıldı.
Dişi mi kırıldı?
Hı hı.
Kol yataktan düştü. Dişi mi kırıldı Adanın?
Evet, yataktan sıkıştı.
Allah Allah. Bu gözlük niye durmuyor ya?
Ay sen çok tatlısın.
<laughs> Sen de çok tatlısın anne.
Ben de var. Bak burada da gözlük var.
Evet. O kırılmış ama galiba. Onu takmamız lazım.
Kırmış. Dinden Dinden
Ver takayım ben onu. Bak, parçasını dur. Ben takayım bunu bir dakika. Ver kızım. Ay bunu birini Ada taksın, birini sen tak, tamam mı?
Ben çok hızlı yataktan düşmedim.
Tamam. Taktım.
Ben
Kim takacak bunu? Gel Ada.
Ben.
Tamam ama çok açma, tamam mı? Kırılır yine. Ah. Gel. Dur dur, saçlarını takayım. Ay tamam, böyle kalsın. Ah, böyle saçında kalsın, tamam mı? O çıkıyor sürekli. Onu bir şey yapamıyoruz onun için. Ada, Öykü yataktan düşmüş. Dişi kırılmış. Ne yapacağız?
Ne yaparsın? Ben gözümü takayım.
Aa, ne yapacağız ya? Bu ne ya? Doktor mu bu?
Dişini çekeceğim.
Evet.
Neden çekeyim ben sana?
Aç bakayım ağzını.
Ha, acımadı.
Doktor hanım.
Şimdi ağzını bakma.
Doktorculuk oynama zamanı. Doktorculuk oynama zamanı. <gasps> Ada hasta olmuş. Öykü. Doktor mu oldun sen Öykü? <gasps> İğne yapıyorsun ama acırsa ne yapacağız?
Başımız acıyor.
Gözlüğünü de tak Öykü.
Tamam.
Doktor gözlüğünü de tak. Ada hasta olmuş kızım Ada. Hadi Ada'yı iyileştirelim. Dişi ağrıyormuş.
Ben şimdi çiçeğim anne.
Tamam kızım. Ay Ada çok hasta olmuş anneciğim ya.
Ama
Tamam. Hadi dişlerine bakalım.
Ağzına bakalım.
Ağzına bakalım.
Aa, yapıyor.
Evet. Ada. Ada. A yap bakayım. Gel gel buraya yat.
Aa, yap.
Gel gel buraya. Heh, otur bakayım. Öykü seni muayene etsin, tamam mı? Öykü hadi Ada A yap bakayım.
Aa, açmıyor. Aa, tamam.
Ay gözlük düştü. Evet. Neyi varmış doktor hanım? Neyi varmış?
Yapıyor.
Neyi var? Hasta mı olmuş? Evet tamam yaptığını ben de biliyorum. Neyi var neyi? Öksürüyor evet. Neyi var ki Adanın acaba?
Anne bu da şeker yer.
İyileşecek mi?
İlaç var dedi.
Tamam, iğne yapmamız lazım galiba.
İlaç vereyim.
Tamam.
En istiyorum yine.
Ay. Acıyor acıyor acıyor, yapma yapma.
Acımıyor acımıyor.
Acımıyor mu? Tamam. Şimdi bir de ilaç ver.
Tamam. Aa dişim.
Diş ağrıyormuş.
Tamam biraz daha yapayım.
Biraz dişine yap bence.
Aa. Burada çok acısı var. İlaç verdim.
Heh, tamam. Ada biraz daha iyi misin?
Şimdi yat.
Tamam, biraz daha iyi misin Ada? İyi misin?
Hı hı.
İyileştirdi mi Öykü seni?
Yok iyileştirmedi.
Ama kızım çok hasta olmuş Ada ya. Ne yapacağız? Saçları ıslak kaldı belki de. Biraz saçlarını kurut bence.
Tamam. Bitti. Bitti.
Evet, diğer kurutma makinesiyle de kurutabilirsin. O daha güzel.
Ben bunu, anne bunu aldım.
Evet.
Dur bir gel bakalım. Biraz.
O pilli galiba. Yakalım pilini takalım.
Ama yapmayacağım. Belki benim saçımı kurut. Ama bu çalışmıyor. İyileştim ben.
Çalışmıyor. Bakayım ona ben pil takacağız onu galiba. Ver bakayım.
Ben hemen.
Tamam şimdi Öykü hasta olmuş Ada. Öykü iyileştir tamam mı?